Kötü bir haber geliyor, iş yerinde kötü bir şey oluyor, sevgilimiz bizi terk ediyor, açıyoruz dolabı, tıkanırcasına yiyoruz. Anne ve babalar, buradan özellikle sesleniyorum, çok çok önemli. Çocuk yapmaya karar vermeden önce sürekli yaşlanmakla ilgili ya da ölümle ilgili bir korku altında yaşıyorsak bu bizim longevity konusundaki en büyük düşmanımız oluyor. Sindiremediğimiz her şey bize bir rahatsızlık ya da hastalık olarak geri dönüyor. Yurt dışına gönderdiğimiz birçok ürün geri dönüyor tarım ilacı yüzünden ve maalesef biz yurt dışından geri dönen tarım ilaçlarını gelip Türkiye'deki marketlerden ucuza satın alıyoruz. D vitaminimiz eksikse biz biz değiliz. Hani öyle bir reklam var ya.
İlker Çağlayan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben genellikle konuklarımı uzmanlık alanlarıyla takdim ediyorum. Ancak sizin uzmanlık alanınız o kadar geniş ki <laughs> hangi birini bir çırpıda sayabilirim bilemediğim için isminize hitap etmek istedim. Ama saymadan da edemeyeceğim çünkü hepsi birbirinden kıymetli. Gıda bağımlılığı, bağırsak mikrobiyotası, mindful beslenme, sindirim ve direnç egzersizi. Doğu-batı sentezini match edip bizim coğrafyamızda doğru ve sağlıklı beslenmeyi bize anlatma çabasındasınız. Nasıl gidiyor bu çaba?
Ya aslında ben bütüncül dönüşüm çabasındayım. Yani insanların kendi hikayemden dolayı da biliyorsunuz ben iki tane hastalıktan kurtularak geldim buralara ve aslında bizim dönüşmemiz mümkün, değişmemiz mümkün. Kaç yaşında olursak olalım ve insanlık olarak şu anda biz bir alt versiyonumuzu yaşıyoruz. Daha üst versiyonumuz var demeyeceğim. Olması gereken bir yer var. Mesela nasıl bir yer? Hasta olmadığımız, çok daha enerjik olduğumuz, bağımlılıklarımızın olmadığı, daha dingin, sakin, huzurlu olduğumuz, daha iyi uyuduğumuz bir versiyonumuz var bizim. Mesela çok daha az yemekle çok daha enerjik olduğumuz bir versiyonumuz var ama şu anda alt versiyonumuzu yaşıyoruz. Benim hedefim mümkün olduğu kadar gerçek kendi potansiyelimize ulaşmak. Bunun için tabii ki başı beslenme çekiyor. Beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmek. Özellikle gıda bağımlılıklarımızdan kurtulmak. Burası çok güzel bir kriter. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum. Bağımlı olduğumuz her şey bize zarar verir. Bu ekmek de olabilir, tatlı da olabilir, alkol de olabilir, sigara, uyuşturucu, seks ya da bir kişi olabilir, bir durum olabilir, bir duygu durumu olabilir. Ben bunsuz yapamıyorum dediğiniz her şey size zarar vermeye başlamıştır ve her zaman şunu söylüyorum, onsuz da yapabileceğinizi gösteren bir sınav mutlaka gelir. Bu bir hastalık olabilir, bir durum olabilir. O yüzden kriter özellikle beslenmeyle ilgili önce bağımlılıklardan kurtulmak, sonra Arkasından bütüncül dönüşüm geliyor. Mesela egzersiz, düzenli egzersiz yapmak, vücudumuzu çalıştırmak ve özellikle direnç egzersizleri hayatımızın bir parçası olmalı. Sonra ne geliyor? Zihinsel egzersizler. Mindfulness özellikle herkesin uygulaması gereken bir pratik.
Can boğazdan gelir diyerek yetişen bir nesil, bilinç altında kıtlık bilinci, satır arasında da doymazsam diyerek fazla fazla yemek. E, tüm bunlar e, duygusal bağımlılığı da getiriyor, yeme bağımlılığını da getiriyor. Peki biz buradan nasıl şifalanırız?
Şöyle, şimdi çok güzel bir şey söylediniz. Yani bu kıtlık bilinci, şimdi çok fazla yemek yiyen insanlar genelde bunu bir bahane olarak kullanıyorlar. Çünkü diyor ki insan işte uzun süre yiyecek bulamıyor ve bulamadığı için de bir yiyecek bulduğu zaman onu doyana kadar, mümkün olduğu kadar fazla yiyor. Bu doğru bir şey ama artık bu günümüzde geçerli değil. Çünkü biz acıktığımız zaman gidip avlanmıyoruz ya da toplayıcılık yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle bir kol mesafesinde bir şeyler <laughs> buluyoruz çevremizde genelde ve maalesef o kol mesafesinde bulduğumuz şeyler çoğu zaman yiyecek bile olmuyor. Yani yiyecek olarak bile sayamayacağımız böyle katkı maddeli uyuşturucu maddeler oluyor. Şimdi ve bunlara karşı da bağımlı oluyoruz. Nasıl kurtulacağız bu bağımlılıktan?
Ve onun öncesinde peki biz ne yediğimizin, ne içtiğimizin nasıl farkına varacağız? Öyle bir ince detaya e, değindiniz ki hani yemek önümüze geldi, hazırlıyoruz. Pazardan, marketten alışverişimizi yaptık, yemeğimizi yaptık, tabağımıza koyduk.
Pazardan, marketten alışverişinizi yapan çok nadir insanlardan birisiniz. Gerçekten insanlar bu şekilde değil. Şimdi beslenme konusunda herkesin beslenmesi kendine özel. Yani burada başkasına çok iyi gelen bir beslenme size çok kötü gelebilir. Başkasına çok kötü gelen size çok iyi gelebilir. Ve bir parmak izi gibi düşünün bunu. Bu nereden kaynaklanıyor? Mikrobiyotadan kaynaklanıyor. Bizim bağırsaklarımızdaki bakterilerden, mevcut sindirim durumumuzdan, mevcut hormonal dengemizden, mevcut vitamin, mineral eksikliklerimizden, her şey, mevcut duygu durumumuzdan yaptığımız spora kadar her şey bunu etkiliyor. Ama genel geçer olarak baktığımız zaman biz gerçek yiyeceklerle maalesef beslenmiyoruz ağırlıklı olarak. Özellikle Türk toplumu olarak.
Gerçek yiyecek, parantez içi mevsiminde yiyecek mi?
Hem o hem de şu. Şimdi tabağınıza koyduğunuz yiyeceklere baktığınız zaman o yiyecekleri o formda, o şekillerinde doğada görebiliyor musunuz? Mesela şöyle bir kahvaltı düşünün. Tabağınızda üç tane haşlanmış yumurta var. on beş yirmi tane zeytin var. beş altı parça ceviz var. Roka, maydanoz, dereotu, domates, salatalık, biber. Şimdi böyle bir kahvaltıda her şey Doğadaki formunda yumurtalar o şekilde görüyorsunuz. Zeytin o şekilde, ceviz o şekilde. Hele yeşillikler direkt koparıp aldığınız gibi. Ama siz bir üçgen peynir ve poğaça koyduğunuz zaman tabağınıza, o poğaçayı öyle bir yerden toplayıp alabiliyor musunuz? Ya da üçgen peynir formda var mı? Yok. İşte bu bir kriter, güzel bir kriter. Besleyicilik açısından da bize güzel bir yol gösterici olabiliyor. Çünkü ilk örnek verdiğim tabakta ne yapıyorsunuz? Proteinleri alıyorsunuz. Çok kaliteli bir protein. Onun dışında yağlar, çok kaliteli yağlar var. Yumurtanın sarısının içindeki yağ, zeytinin içindeki yağ, cevizin içindeki yağ, rengarenk sebzeler, yeşillikler var. Onların içerisinde vitaminler var, mineraller var, antioksidanlar var, lif var. Bağırsak sağlığımız için çok önemli olan. Ama baktığınız zaman bir poğaça ve üçgen peynirde besleyici olarak ne var? Neredeyse hiçbir şey yok. Protein alamıyorsunuz, vitamin, mineral alamıyorsunuz, sağlıklı yağ yok ve maalesef onun tam tersi sağlıklı olmayan yağlar var. Kan şekerimizi çok hızlı yükselten karbonhidratlar var. İşte bir sürü katkı maddeleri vesaireler var. Ne oluyor? Biz böyle bir şey yedikten sonra iki saat sonra acıkıyoruz. Ya da bu vücudumuzda inflamasyon denen bir şeye sebep oluyor ve bizim bağırsaklarımızdaki kötü bakterileri besliyor. Özellikle bu zararlı maddeler. O kötü bakteriler büyüyor, büyüyor, büyüyor bağırsaklarda. Çünkü çocukluğumuzdan beri genelde böyle besleniyoruz. Hatırlarsanız bize ne dediler yıllarca? Az ve sık ye, iki saatte bir bir şey ye ve mutlaka o yediğin şeyde bir karbonhidrat olsun. E ne oluyor? Sürekli bu gıdalara maruz kalınca o bakteriler büyüyor ve o bakteriler artık bir imparatorluk kurduysa bizim bağırsaklarımızda, onları besleyen bu zararlı yiyecekleri yememiz için beyne sinyal gönderiyorlar ve bu şekilde bir bağımlılık geliştiriyoruz.
Sadece tabağındaki yiyeceklerin geliş sürecini görerek fayda zarar ilişkisini kurabilir mi bir insan?
Geliş sürecinden kastınız?
Yani e, mevsiminde, tarladan, bahçeden, hani dediğiniz gibi poğaça değil mesela tabağındaki, sebze ya da bakliyat.
Şimdi mevsiminde olması önemli ama tabii ki mevsiminde de olsa, şimdi dedim ya herkesin beslenmesi kendine özel. Mesela histamin var. Histamin bizim yediğimiz yiyeceklerde, çok faydalı yiyeceklerde bulunan bir madde ve bunu sindirebilmemiz için D A O diye bir enzim var. Onu salgılamamız gerekiyor. Ama pek çok kişi D A O enzimi salgılamıyor. Dolayısıyla histamin içeren gıdalar ne oluyor? Bu kişiye zarar vermeye başlıyor. Bu kişide kötü etkiler yaratmaya başlıyor. Mesela histamin neyde var? Domateste var, avokado da var, çikolata da var, bitter çikolata da var. Siz mevsiminde bile olsa domates yiyorsunuz ama kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ya diyorsunuz ki ben çok doğal bir şey yiyorum. Domates yiyorum, hem de mevsiminde yiyorum ama yine iyi değilim. İşte bunları o yüzden spesifik olarak belirleyip ona göre herkese uygun bir beslenme seçmek gerekiyor. Genel geçer olarak herkes için uygun olan şey nedir? Dediğim gibi tabağımızda gördüğümüz şeyler doğasın, doğadaki formunda olacak. Tabii ki mevsiminde olacak. Bir de Ne yersek yiyelim aslında yediğimiz yiyeceklerin yaklaşık yüzde altmışı yetmişi rengarenk sebzelerden oluşursa bu bizim bağırsaklarımız için çok iyi. Ama yine söylüyorum, kişiden kişiye çok değişir. O rengarenk sebzeler de bazı insanları çok kötü etkiliyor olabilir.
Öyleyse bedenimize kulak vermeyi öğreneceğiz ilk etapta.
Aynen, bedenimize kulak vereceğiz ve bunu tabii ki biz kendimiz çözemeyiz. Burada uzmanlarla çalışmakta fayda var. Yani diyelim ki siz elinizden gelen her şeyi yaptınız. Bir sürü farklı diyeti denediniz, bir sürü diyetisyene gittiniz. Olmuyor. Mesela kilo veriyorsunuz, belki kiloyla ilgili probleminiz yok ama enerjiniz yok. İyi uyuyamıyorsunuz. Cildinizde döküntüler var, eklem ağrılarınız var ya da şişkinlikleriniz var ya da o açlık hiç geçmiyor, sürekli aç hissediyorsunuz. Bunun nedenini bulmak için bazı testlerin, analizlerin bir uzman hekimle beraber yapılması gerekiyor. Ona göre bir yol haritası çıkarmak gerekiyor. Çünkü tamir edilmesi gereken bazı şeyler de olabilir. Örneğin mesela mide asidiniz eksiktir. Yani en faydalı şeyleri bile sindiremezsiniz mide asidiniz eksikse. Mesela et yersiniz, eti sindiremezsiniz. Halbuki o etten almanız gereken birçok protein var, amino asit var, demir var, mineraller var ama siz o eti sindiremezseniz onları alamazsınız ve et sizde şişkinlik yaratır. Bu ya et bana kötü geliyor anlamında değildir ama belki mide asidiniz eksiktir. Belki pankreastan salgılanan enzimleriniz az, belki bağırsağınızdaki iyi bakteriler az. O bakterileri yükselttiğiniz zaman daha iyi sindirmeye başlayacaksınız bazı şeyleri. Dolayısıyla bu tamiratlar yapıldıktan sonra artık geçmişte sizi etkileyen ya da kötü etkileyen yiyecekler artık etkilememeye başlayabilir.
Peki hocam, bunların sonunda genç de kalınır mı?
Tabii ki yani
<laughs> Çünkü kadınların ve erkeklerin e, malum bu dönemde önceliği genç kalmak, güzel kalmak, dinç kalmak. E, kimi estetikle buna teşebbüs ediyor, kimisi estetiğe gerek kalmadan ne yapabilirim diye araştırıyor. E şimdi bu e, içsel tamiratlar dışa da fevkalade yansıyor öyleyse.
aynen öyle. Şimdi gençlik, işte buna longevity deniyor, uzun yaşam ya da anti-aging ve hakikaten çok dev bir sektör var ve daha da büyüyor. Çünkü insanlarda genel olarak bir ölüm korkusu da var. Ama ben benim bu longevity konusuyla ilgili bakışım birazcık daha farklı. Şimdi bir fiziksel olarak yapılacak bazı şeyler var, bir de zihinsel olarak yapılacak bazı şeyler var ama zihinsel olarak yapılacaklar bence çok daha önemli. Mesela bence, bu benim kendi fikrim, sürekli yaşlanmakla ilgili ya da ölümle ilgili bir korku altında yaşıyorsak bu bizim longevity konusundaki en büyük düşmanımız oluyor.
Buna öyleyse duygusallığı da ekliyoruz. Ve ben burada şunu sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Yeme bağımlılığının altında duygusal bağımlılık var mıdır?
Duygusal, şimdi bu biraz yumurta tavuk tavuk yumurta gibi. Şimdi ne dedik? Bağırsaklar en önemli şey ve bizim duygu durumumuzu da etkiliyor bu. Şimdi kötü besleniyoruz ama kötü beslendiğimiz için duygusal durumumuz iyi değil.
Ya da duygusal durumumuz iyi olmadığı için mi kötü besleniyoruz? Bu aslında baktığınız zaman çocukluktan itibaren ilk başta kötü beslenme giriyor devreye. Burada anne ve babalar, buradan özellikle sesleniyorum, çok çok önemli. Çocuk yapmaya karar vermeden önce kendi sağlıklarını çok iyi bir duruma getirmeliler. Bu çünkü e, hakikaten çocuk oyuncağı değil ve annenin özellikle bağırsak sağlığı, sindirim durumu, duygu durumu, hamileliğinde yaşadığı problemler, babanın keza aynı şekilde oradaki süreç çocuğun sağlığını etkiliyor. Çocuğun doğum şekli, çocuğun özellikle ilk üç yaş içinde beslenme şekli, maruz kaldığı ilaçlar, anne ve baba arasındaki gerginlik, kavgalar, şiddet vesaire, bunlar çok etkiliyor. Ve orada artık işte kötü bir beslenmesi de varsa, annenin işte hamilelik sırasında kötü bir doğum deneyimi varsa, çocuk ilk üç yaşına kadar kötü beslenmişse, anne sütü emmemişse, anne bu süreçte çok stresliyse ne oluyor? Zaten mikrobiyota, bağışıklık sistemi vesaire kötüleşiyor. O zaman bu çocuğun duygu durum bozukluklarına açık olması çok daha mümkün. Ne oluyor? Bu çocuk duygu durumu bozuk olduğu için kendini mutluluğu kötü yiyeceklerde buluyor. Onları bir uyuşturucu yerine koyuyor. Onları uyuşturucu yerine koyduğu için, kötü yiyecekler yediği için daha da bozuluyor ve daha da duygu durum bozukluğu yaşıyor. Ama bazen şu da olabiliyor. Her şey yolunda giderken birden yaşadığımız çok ciddi bir travma bizim bağırsaklarımızda çok büyük bir hasara sebep olabiliyor. Çok ciddi bir o bakteriler arasındaki dengesizliğe sebep olabiliyor. Sindirim problemlerine sebep oluyor. Ondan sonra artık her şey bizi rahatsız ediyor. Burada yine yapılması gereken şey bir uzmanla çalışmak, tamir edilmesi gereken bir şey varsa tamir etmek ama terapi almakla da, yani mesela psikoterapi isterse bir psikiyatristten isterse bir psikologdan, psikoterapi gidip psikiyatriste kendisine antidepresan yazdırmasından bahsetmiyorum. Psikoterapi herkesin alması gereken bir şey. İyi bir e, psikoterapistten. Çünkü ben biliyorsunuz mindfulness eğitmeniyim, nefes koçuyum. Bunları anlatıyorum insanlara, işte zihnin kölesi değil, efendisi olun vesaire. Ben her hafta düzenli olarak terapiste gidiyorum. Bu yani ben terapiste gitmem, benim bir ruh hastası, hastalığım yok, benim hiçbir problemim yok. Böyle bir şey yok.
Yani ruh hastaları gitmiyor terapistlere.
Evet, herkesin ihtiyacı var, herkesin bir travması var ve sadece iyi kalmak için bile gitmek gerekiyor.
<laughs> Bunun altını değinmiş olalım.
Dolayısıyla çift taraflı olarak hem beslenme hem terapist, duygu durumla ilgili problem yaşayanlar, duygusal açlık yaşayanlar, bu tıkanırcasına yeme bozukluğu dediğimiz bir şey var. Yani kendimizi kötü hissediyoruz. İşte ne oluyor? Kötü bir haber geliyor, iş yerinde kötü bir şey oluyor. Sevgilimiz bizi terk ediyor. Açıyoruz dolabı, tıkanırcasına yiyoruz. Bunu yönetmek gerekiyor. Bu tarz durumlarda ilk yapılması gereken şey şu. Özellikle tıkanırcasına yemekte öncesinde şunu sormak lazım.
Bu bana nasıl hizmet edecek? Ne olacak? Yani tıkanırcasına yemek yediğim zaman sevgilim geri mi dönecek? Ya da iş yerindeki, evet.
Çok zor bir soru soruyorsunuz İlker Bey. <laughs> Bu sorunun cevabını nasıl verecek insanlar?
İşte bu mindfulness.
<laughs>
Orada farkında olmak. O içinden geçtiğiniz duygunun, zihninizin size söylediği düşüncelerin aslında farkına varmak. Sadece farkına varmak. Düşünceler gerçektir ama doğru değildir. Bunu her zaman hatırlamak lazım.
Yine dönüyoruz, dolaşıyoruz. Kendimizi dinlemeye, duygularımıza, düşüncelerimize kulak vermeye geliyoruz. Ve bir de dakikalardır.
Fark etmeye, kulak vermeye demeyelim. Çünkü kulak verdiğimiz zaman o düşünce bize der ki git dolabı aç ve ye.
Ha, evet, fark ederek, doğru.
Sadece o düşünce orada var. Dolabı açma ve orada dolaptaki her şeyi yeme düşüncesi. Ama bu doğru değil. İşte orada,
Neye ihtiyacımız olduğunu tespit edip fark edişe doğru yürümek.
evet, orada bedenden çıkıp mesela Yunus Emre'nin bir ben var benden içeri dediği aslında oradan bizim kendi zihnimizin dışında bir biz daha var. Buna işte tasavvufta şahit makamı deniyor. Çık ve izle. Orada İlker'in zihni diyor ki git dolaba ve orayı talan et, her şeyi ye ama ben zihnim değilim. Zihnime dışarıdan bakan da bir İlker var. İşte o makama ulaşmak mindfulness egzersizleri.
Anda kalarak, sakin kalarak,
Evet, bunun için çalışmak gerekiyor ama. Sakin kalmak zorunda değiliz. Anda kalıp sakin olmayan kendimizi de izlemek. Aslında dediğim gibi izleyici olmak. Sakinleştirmeye çalışmak da bir çaba. Çünkü orada bir çaba olmaması lazım. Sadece gözlemci olmalıyız.
olanı olduğu gibi kabul ederek.
Olduğu gibi kabul edip izleyip farkında olmak. Fark ettiğiniz anda zaten artık etkilenme azalmaya başlıyor. Mesela kuantum fiziğinde de var bu. Gözlemci deneyi diye bir şey var. Bir şeyin muhatabı olduğunuz zaman sonuç farklı, gözlemcisi olduğunuz zaman sonuç farklı. Bu gözlemek çok kolay olmuyor. Çok sinirli olduğumuz anlarda o günlük hayatın kaosu içerisinde o düşünceyi, o şeyi kendimiz zannediyoruz ve o bizi yönetiyor. Ve tepki veriyoruz burada. Tepkiden kastım ya çok sert bir şey söylüyoruz ya bağırıyoruz, çağırıyoruz ya da hiçbir şey yapmıyoruz. Susuyoruz ama içimizde öyle bir öfke oluyor ki biz onu belli etmiyoruz dışarıya ama işte o öfke bizi hasta ediyor.
Sizi takdim ederken salt beslenme uzmanı diyemememin sebebi de buydu işte. <laughs> Teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. O yüzden ben genelde böyle bütüncül dönüşüm koçu diyorum kendime. Çünkü yapmaya çalıştığım şey insanların gerçekten o iyi olma haline ulaştırmak. Orada da beslenme, egzersiz, zihinsel çalışmalar hepsi bir arada değişmesi gerekiyor. Beslenmenin tek başına değişmesi yetmiyor.
Dakikalardır konuşuyoruz. Düğüm bağırsakta çözülüyor.
Kesinlikle.
Zararlı e, bakteriler vesaire hepsinin bizde bir görevi var.
Evet.
Hepsini dengede beslediğimiz zaman mutluluk bağırsakta başlar diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Çok güzel bir şey söylediniz. Mutluluk bağırsakta başlıyor. Çünkü bir, Sindiremediğimiz her şey bize bir rahatsızlık ya da hastalık olarak geri dönüyor. Hayatta sindiremediğimiz her şey. Yani bu yiyecek de olabilir, sindiremediğimiz bir kişi de olabilir, bir durum da olabilir vesaire olabilir. Bunlara bir bakmak gerekiyor ve bağırsaklarda, şimdi çok doğru söylediniz, bakteriler var. Daha doğrusu bakteriler değil de mikroorganizmalar var. Bunlar neler? Bakteriler, virüsler, mantarlar, mikroplar, parazitler. Bunların iyileri var, kötüleri var. İyileri koruyucu olanları, kötüleri zarar verenleri. Ama bunların da bir denge içerisinde olması gerekiyor. İyilerin yüksek ve çeşitli, kötülerin düşük ve çeşitli olması gerekiyor. Kötülerde de çeşitlilik çok önemli. Niye? Çünkü özellikle biraz önce ne dedim? İlk üç yaş çocukta çok çok önemli. Bizim mikrobiyotamızdaki bu bakteriler, mikroorganizmalar aslında ilk üç yaşa kadar şekilleniyor. İşte orada annenin bakterilerinin dengesi neyse genelde o çocuğa geçiyor. Çocuk doğum sırasında mesela normal doğumla mı doğmuş, sezeryanla mı doğmuş? Normal doğumda annesinin mikrobiyotasından bakterileri alıp doğuyor ama sezeryanda o bakterileri almadığı için birçok bakterisi eksik kalabiliyor. O yüzden birçok kadın doğum uzmanı sezeryanla doğmak zorunda olan çocuklar için bile annenin o plazentasını, o sıvıları alıp çocuğa sürüyor ki o mikrobiyota o deriden bile geçtiği için çocuğa geçsin. Sonra ilk üç yaşta ne oluyor? Çocuğun o üç yaşına gelene kadar tanışıyor o mikroorganizmalarla. O yüzden mesela hayvanlarla beraber çocuğun büyümesi üç yaşına kadar çok önemli. Oradaki farklı bakterileri alması. Çünkü bağışıklığın çok güçlü olduğu bir dönem. Ve aynı şekilde işte yere bir şey düştü. Biz bazen böyle çok titiz anne babalar vardır. Sürekli çocuğun ellerini yıkar, oraya dokunma, buraya dokunma. Hayır, yere düştüğü zaman bir şeyi yiyecek. Bir yere dokunacak, elini ağzına götürecek ki orada o kötü bakterilerle de bağışıklığı en güçlü olduğu zaman da tanışsın. Ama aynı bakteriyi biz kırk yaşında vücudumuza aldığımız zaman o bizi hastanelik ediyor işte. Dolayısıyla bu denge önemli, bu denge. Tabii bu çeşitliliği bizim yaşlarda çok fazla değiştiremiyoruz ama en azından şunu yapabiliriz. Kötü, yani patojen mikroorganizmalar yüksekse onları azaltmanın yolları var. İyi mikroorganizmalar düşükse onları da artırmanın yolları var.
Yapılan yeni bir araştırmaya göre iki bin elli yılında dünya nüfusunun yarısı obez olacak deniyor.
Öyle.
Sizin bu alanda sayısız çalışmalarınız var. Yani bir meseleniz var insana dair, dönüşüm mümküne dair. Siz nasıl öngörüyorsunuz?
Valla iyi bir yere doğru gitmiyoruz. Benim zaten bu işte bütün bu programlara çıkmam, sürekli konuşma yapmam, işte Instagram hesabımdan sürekli bilgi paylaşmamın sebebi bu. Sadece farkına varmaları insanların. Çünkü gerçekten dünyanın sonu iyi bir yere gitmiyor ama belli bir yere geldikten sonra da dönüşüm gerçekten çok kolay olmuyor. Çünkü artık çok ciddi bir bağımlı hale geliyoruz.
Burada işte benim hikayemde ben de o tarz bir insandım ve benim başıma iki tane hastalık geldi ve bu hastalıklar çok şükür diyorum her zaman benim dönüşmemi sağladı. Hani bir musibet bin nasihattan iyidir diye bir laf var ya, ben istiyorum ki insanlar o musibetle karşılaşmadan bunun farkına varsınlar ve bir şeyleri değiştirsinler ama bu maalesef olmuyor. Ama tabii burada sisteme de çok büyük yük düşüyor. Yani yıllarca maalesef bize işte dediler az ve sık ye, çok karbonhidrat ağırlıklı beslenmek gerekir. Maalesef bunlar doğru bilgiler değil. Bunların yavaş yavaş değiştiğini görüyoruz Allah'tan. Ama yani çok kolay bir süreç değil. İşte bazı ilaçlar var, vesaireler var, iğneler var, obezite ile ilgili geliştirilen, işte bunlarla ilgili tartışmalar var, faydası var, zararı var. Ne olursa olsun böyle bir yardıma da ihtiyaç duyabilir bir kişi. Ama hedef her zaman için hayat tarzını değiştirmek olmalı. Yani kendimizden yeni bir biz zuhur edecek. Kendimizden yeni bir biz, biz doğacak. Ama ne oluyor? Doğum olması için sancı gerekiyor. Sancı olmadan yol açılmıyor biliyorsunuz.
Gerek sistem, gerek gıdaya dair gelişmeler biraz da gözümüzü korkutsa da bir yerinde dönüşüm başladı diyebilir miyiz?
Çok küçük başladı ama çok umutlu değilim ben açıkçası. Çünkü çok güçlü bir sektör, büyük bir sektör var ve maalesef bunların değişmesi o sektöre çok büyük bir balta vuracak. Dolayısıyla burada kişinin kendisindeki dönüşüm niyeti çok çok önemli. Yani her zaman kendimize bakmamız gerekiyor.
Son olarak gıda takviyeleri. Gün içerisinde bir insan yeteri kadar gıda almadıysa, vitamini gıdadan almadıysa gıda takviyeleri bunu karşılar mı?
Gıda takviyeleri bunu karşılayabilir ve ben mesela kullanıyorum gıda takviyeleri ve artık maalesef çok sağlıklı beslensek de dediğim gibi yiyeceklerdeki vitamin mineral miktarları çok düşmeye başladı. İşte görüyorsunuz yani ülkemiz bu bakımdan maalesef en kötü ülkelerden biri. Yurt dışına gönderdiğimiz birçok ürün geri dönüyor tarım ilacı yüzünden ve maalesef biz yurt dışından geri dönen tarım ilaçlarını gelip Türkiye'deki marketlerden ucuza satın alıyoruz. Şimdi dolayısıyla ben eskiden derdim ki insanlara yani böyle bol bol kocaman leğenle sebze yiyebilirsiniz ama artık onu söyleyemiyorum. Çünkü haklı insanlar diyorlar ki İlker Bey ne yapacağız bu tarım ilaçlarını? Okey, karbonatlı suda beklettiğiniz zaman bir kısmı azalıyor ama yani yine bu arada toprak da verimli değil. Şöyle bir klinik çalışma yapılmış mesela. on beş sene önce bir toprağa bir tohum ekilmiş ve oradan bir bitki çıkmış. O bitkinin vitamin mineral değerleri ölçülmüş. Aynı toprağa aynı tohum on beş sene sonra ekilmiş ve bakılmış vitamin mineral değerleri yüzde yetmiş azalmış. Yani toprak da verimli değil artık. Dolayısıyla bazı besin destekleri bizim için aslında şart hale geliyor. Mesela omega üç Baktığınız zaman çok çok önemli bir yağ asidi bizim vücudumuz için. Ama balıklar, üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede yaşıyoruz ama deniz balığı bulamıyoruz. Ya çok pahalı ya da işte çiftlik balıkları var, onların nasıl beslendiği belli değil, nasıl büyütüldükleri belli değil ve içerisindeki omega üç miktarları belli değil. Ya da balıkların içerisinde artık çok fazla mikroplastik var, çok fazla civa miktarı çok yükselmeye başladı. Ha ben omega üç alayım diye her gün yarım kilo balık yiyebilirsiniz belki ama o zaman da ne oluyor? İşte çiftlik balığıysa oradaki hormonlardan etkileniyorsunuz ya da civa, ağır metal yükü çok fazla oluyor. O yüzden omega üç kullanımı mesela çok çok önemli. Her zaman eksikliğini hissettiğimiz bir yağ asidi. Onun dışında magnezyum, genel olarak sebze yemeği de sevmeyen bir toplum olduğumuz için magnezyum hep eksik çıkıyor. Onun dışında yine omega üç ve magnezyum dışında D üç K iki çok çok önemli. Güneşten bile artık alamamaya başladık ve özellikle kış aylarında çok çok düşüyor ve D vitamini aslında bir hormon ve D vitaminimiz eksikse biz biz değiliz. Hani öyle bir reklam var ya, biz biz değiliz diye açken sen sen değilsin. Abi bu da öyle bir şey. D vitamini düşükse duygu durumumuz bozuk olur, enerjimiz iyi olmaz, uyku kalitemiz kötü olur, sürekli canımız tatlı hamur işi çeker, sürekli iştahlı oluruz. Ne kadar iyi diyet yaparsak yapalım yağ yakamayız, eklem ağrılarımız olabilir. O yüzden D vitaminini her zaman için böyle seviyeleri ellide yetmişte tutmakta fayda var.
Dikkatimi çekti. D vitamini eksikse mi insanın canı hamur işi ister?
Evet, evet.
Hani hamur işine çok düşkün bir millet olduğumuz için onu bilmiyor da olabiliriz. Çünkü ben ilk defa duyuyorum.
Tabii ki. Tabii ki D vitamini eksikliği bence herkes devlet tarafından D vitamini düzenli olarak ölçülüp ücretsiz bir şekilde D vitamini yüksek seviyelerde tutulmalı. Mesela Covid'de D vitamini yetmiş ile doksan arası olup da Covid'de ölen hiç kimse yok. D vitamini o yüzden çok çok önemli. Herkes mesela kendini birden çok kötü hissetmeye başladığında, duygu durumu olarak, enerji olarak, iştah olarak, şey olarak bir D vitaminini ölçtürsün ve bir baksın. Çünkü D vitamini bir enfeksiyonla beraber hızlıca düşebiliyor. Mesela sizin diyelim ki D vitamininiz yetmiş, o sırada bir virüs girdi vücudunuza, influenza virüsü ya da başka bir şey.
Ki bugünlerde çok sık yaşanıyor.
Evet, aynen. Ve D vitamini orada işte savaşıyor, bir şekilde azalmaya başlıyor ama biz enfeksiyonla ilgili hiçbir şey hissetmiyoruz.
Geliyor ve gidiyor.
Ama D vitamini yetmişten on beşe düşüyor. Biz o hastalığı fark etmeden atlatıyoruz o virüsü ama D vitaminimiz on beşe düşüyor. İşte orada kendimizi kötü hissediyoruz, şey yapıyoruz. İşte o sırada bir virüs daha girerse o bizi hasta ediyor. Orada onu tamamlamazsak işte çok fazla yemek yiyebiliyoruz, uyku kalitemiz bozuluyor, bu bizim beslenmemize yansıyabiliyor. O yüzden D vitamini bazen çok da kolay artmıyor. Mesela on üçe düştükten sonra D üç K ikiyi herkes bir damla kullanıyor. on üçü çıkartıyor on sekize, on dokuza, yirmiye. Hala kötü hissediyor. O yüzden bir hekimle beraber aslında D vitaminini düzenli olarak kontrol edip ona göre özellikle kış aylarında takviyeyi almak çok çok önemli.
Peki kronikleşen neredeyse diyeceğim demir eksikliği özellikle kadınlarda?
Evet, onun en büyük sebebi geçirgen bağırsak sendromu. Çünkü demir eksikliği demir içeren gıdaları az yediği için kaynaklanmıyor bu kadınlarda. Genelde bakıyorum işte et yiyor, yumurta yiyor, bunlarda demir var ama demiri eksik. Ne oluyor? Orada baktığımız zaman geçirgen bağırsak sendromu diye bir şey var. Artık bağırsaklarda emilim ve sindirim azalıyor. Yani emilimden kastımız o yiyecekteki demiri bizim bağırsaklarımız sindiremiyor. Hücre içine kadar gönderemiyor. Ve istediğiniz kadar yiyin, siz o geçirgenlikten dolayı o demir tuvalete gidiyor. Ne yapmak gerekiyor? Yine bağırsaklara bakmak gerekiyor. Oradaki tamiratı yaptıktan sonra biz bu eksikliklerin artık kalmadığını görüyoruz.
Altını bir daha çizelim. Mutluluk bağırsakta başlar.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Emeğiniz ve gayretiniz için daim olsun.
Amin. Ben teşekkür ederim.